Kuruluş Osman başrol oyuncuları Burak Özçivit, Yıldız Çağrı Atiksoy ve özge Törer çekimlerin en göz alıcı isimlerinden. Burak Özçivit baştan aşağı siyah takımıyla çok karizmatik. Dizinin güzel hanımları ise zarif payetli elbiseleriyle oldukça şıklar.
Teşekkür ediyorum. Çok zarifsiniz. Ee, hazırlığımız aslında o kadar uzun sürmedi. Zaten kostümlerimizi daha önceden belirlemiştik. İki opsiyonumuz vardı. Bunu tercih ettik. Umarım beğenmişsinizdir.
İçinde rahat hissedebileceğim, kendi enerjimi yansıtabileceğim olmasını istedim. O yüzden böyle sade, şık, zarif bir elbiseyi tercih ettim. Tabii böyle bir elbiseyle böyle bir saç istedim. Çok huzurla ve heyecanla yeni sezonun artık hadi başlasın özlemiyle hazırlandım duygu olarak. O yüzden umarım bunu yansıtmışızdır ve siz de seversiniz.
Birbirleriyle her zamanki gibi uyum içinde çalışan ve A T V tanıtım filmi çekimlerinde de pozitif halleriyle dikkat çeken başarılı oyuncular objektif karşısında gerçekten çok asil görünüyorlar. Gelin çekimlerin nasıl geçtiğini bir de onlara soralım.
Bizim için çok keyifli geçti. Çok eğlenerek çektik çekimlerimizi. Ee, şimdi tamamladık. Yeni sezona bomba gibi hazırız. İnşallah hepimiz açısından çok güzel, çok keyifli bir sezon olur.
Kesinlikle çok güzeldi. Hem hazırlık süreci olsun hem de çekimlerde hem çok keyif aldık hem de çok eğlendik. Ee, bence farklı ve çok güzel bir açılış yaptık sezon tanıtımına.